Gölbaşı'ndan misafirimiz.
Gel. Evet, Gölbaşı'dan misafirimiz
Evet, gel hocam gel. Haydi bismillah.
gömüyü açıyor şu anda. Oy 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 maşallah.
Bakman lazım. Maşallah.
Devam ediyor bak. Küçükler daha orada.
Maşallah. Mikail, bu mesela açıldı ya buraya.
Evet.
Ne kadar süre böyle kalır bu? Yaşar.
Yani bir haftadan sonra kurtlanır.
Kurtlanmış.
Şu an belki de şunun büyük olanın 3-4 günü kalmış olabilir.
Kurtlanmış.
Bak. Şey başlamış bile.
Kurtlanmış ki.
Bir aç. Yok, gene de temiz.
Evet, temiz.
Temiz.
Temiz temiz.
Yani bu çok güzel. <clears throat> Alalım hepsini. 3 gün sonra onun hepsine kurt girermiş.
Aynen öyle.
Mikail, şu ilerideki kökün yanındaki o mu?
Getir ki. Getir.
Olabilir, tümseklere bakmak lazım. Her tümsek potansiyel mantardır burada sedirlerin altında.
Maşallah.
Biz bu mevkide torbaları doldururuz. Kovalar da olsaydı kovalar da dolardı.
Bir şey almıyorum ki.
Kal ama üstünü açtın artık.
Öyle mi?
Heh, üstünü açmasaydık.
Altta ufak yavru da var ya.
Tamam, onları al, üstünü kapatalım geri. Aynen öyle. Çünkü hava aldı ya artık.
Abi yavru da ben alayım. Şunu bırakayım.
Yani olabilir, bir bakmadan anlaşılmaz. Ama bir değnek falan elinizde olsa acımaz eliniz falan.
Tamam, elimdeki tam bak.
Süper ya maşallah.
Lan bizim bugünkü bir gömüyü
Bak gel, çayır şeyi almamışlar. Bak görüyor musun?
Ömer alıyor işte bunu.
Heh. Al abi al.
Yok yok.
Maşallah. Adım başı mantar.
Hala korkuyorum diyor. Ömer demir diyor.
Gel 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 abi gel. Gel ya gel, gömü burada, sedirin altına bak gel. He? Dolu dolu olmaz mı? Bak. Oy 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 oy. Ya sen bak şuna bak, şuna bak. Mal burada mal.
Açmayı da ben alayım bari.
Al aç daha. Hele bak.
Taze. Altında var belli.
Buradayız buradayız. Yanımda değil. Maşallah.